Bırak diyorum sana, bırak! Ne yapıyorsun ya? Ha? Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ne yaptığını sanıyorsun?
Ya şimdi bu tekneye binersin. Birlikte geleceğimize gideriz. Ya da ikimiz de mazi oluruz, anlıyor musun? Karadağ'da yaşadıklarımızı da artık torunlarına anlatırsın. Beni deli gibi seven biri vardı dersin. Kararını ver Sevda. Benim seninle savaşacak gücüm kalmadı artık.
Kerem ben yapamam.
Tamam, peki. Gitmiyoruz hiçbir yere. Seni annene teslim edeyim. Zorla güzellik olmaz sonuçta. Gelmiyor musun? Ne istiyorsun Sevda? Allah aşkına ne istiyorsun?
Allah benim belamı verecek biliyorum ama seni istiyorum ya. Ben seni deli gibi istiyorum.
Daha fazla.